Evet. Okey. Selam arkadaşlar. Almanya'da yaptığım işten bir tanesi de bu. Yani çok iş var mı diyorlar. Var. Ben 4 iş yapıyorum. Bu firmada usta olarak çalışıyorum. Yani şef olarak çalışıyorum. Metal dekorasyon. Ya bugünkü işimiz biraz ağırdı. Bu yüzden kendim yapıyorum bunu. Diğer arkadaşlar yapmıyorlar. Çünkü eniştel yani paslanmaz. Yani kaynağı falan biraz zor iş. Çok hassas olması lazım. Tek bir çizikli olmayacak. Evet, bunu yaptık. Saat 8'de başlıyorum. Saat 4'te bu işim bitiyor. Daha sonrasında evimin tadilatı ve 2 tane stüdyo kuruyorum. Onların işleri var. İşte bir yarım saat yolum oluyor. Saat 8-8.30 gibi o işim bitiyor. Yani 9'a yakın işte şöyle söyleyeyim, üstüm başımı, yani duşumu falan alıyorum. Daha sonra bu arkadaşlar yaptığım videoların, yani şu anki çektiğimiz video olsun. Onun dışında da hafta sonları ben müzik klipleri çekiyorum. Yani müzisyen arkadaşları veya kendime çekiyorum.
Siyah saçın dolan dolan, boynunda kurbanım olam. Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez sorma.
Sivas'ın yollarına.
Yani müzikle ilgilenirseniz Coşkun Film Prodüksiyon. Bakın. Bakarsanız arkadaşlar. Ya da reklam çekiyorum. Firma reklamları. Hafta sonları da dediğim gibi ya çekimler oluyor ya da düğün klipleri falan çekiyorum. Akşamları da arkadaşlar saat 9'da başlıyorum. Saat 1'lere kadar da montaj, yani bu yaptığımız, çektiğimiz videoların editlerini, prodüksiyonlarını yapıyoruz. Yani gece 1'de yatıyorum. Saat 6.30-7 gibi kalkıyorum. Bütün gün arkadaşlar işle. Bu benim için iyi çekimleri çünkü arkadaşlar ben fazla bir hobimiz burada yok. Hani sosyal bir şey yok. Yani gerçekten de sıkıcı bir yer mi? Doğru. Gerçekten de öyle. Çok fazla bir arkadaşımız da hani olmuyor. Neden? Yani şöyle söyleyeyim. Bir arkadaşınız var. Bugün kahve içmek istiyorsunuz. Arıyorsunuz. O kişi bir kere size cevap vermek için ya bir döneyim diyecek. Kesin bu olacak. Düşünecek. Başka bir termini olmayacak. Kafası rahat olacak. Bla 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 bla. <laughs> Ben öyle söylüyorum. Yani bir arkadaşınızla kahve içmek çok zor. Onu söyleyeyim. Yani buraya gelecek arkadaşlar için yani söylüyorum. Çok fazla eşiniz dostunuz olmayacak. Olsa da güven çok önemli. Yani mesela Almanlar çok fazla gülüyor ama ben sıcak bulmuyorum. Yani hani derler ya Avrupalılar çok yüzüne gülerler ama arkandan iş çevirirler. Biraz böyle, yani bu kötü bir şey. Onun için ben de ne yapıyorum? Benim hobim video çekimleri. Veya ki ormanda yürümeyi çok seviyorum. Zaten kanalıma bakarsanız işte ormanda yürürken meyve falan çok topladım. İşte balık avı falan oldu. Evet, nacizane benim çekimlerim bu. Kamera olmadan ben ne Urlaub'a giderim ne bir yere çıkarım. Ben de bir hastalıktır. Ve arkadaşlar eğer burada toplanırsak, yani burada gurbetçiler toplanırsak bir dizi, internet dizisi yapmayı düşünüyorum. Bakın internet dizisi yapmayı düşünüyorum. İçerisinde müzisyenler de olacak. Bunun için bütün kameralar geldi Türkiye'de. Ben sanat yönetmeni yaptım yıllarca. Yani dizi, sinema, kas direktörlüğü yaptım. Onun dışında oyuncu koçluğu falan yaptım. Tabii tiyatroda 20 sene tiyatroda uğraştık. Böyle bir emeğimiz var. Neden burada olmasın? Ben bütün kameralarımı getirdim. Yaklaşık 7 tane kameram var. 7 dediğim 4 tanesi sinema kamerası, 3 tanesi orta segment. Tabii orta segment dediğimde bayağı da sağlam. Yani orta segmentler işte bugün Red olsun, yani Epi'ye ve Tiki, Arri Alex'e kafa dikecek makineler. Yani onun dışında işte sinema lensleri olsun, follow focus, matte box, işte dronlar, yani bir daire parası verdim arkadaşlar, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada benim hobim bu. Yani insanlar şipi salonlarına gidiyorlar. Yani tabiri caizse Otomat yani para atıyorlar, oyun oynuyorlar. Yani değil mi? Tabiri caizse kumar oluyor. Ben pek sevmiyorum. Yani alkol dünyası burası. Her köyün yaptığı mesela biraları vardır. Ben arkadaşlarım oluyorsa eşim dostum hani yılda bir iki belki oluyor. Sigarayı da bıraktım o da çok sevdiğim arkadaşlarım çok ısrar ediyorlar. Ayda bir ve iki tane alıyorum öyle söyleyeyim. Yani bunun dışında dediğim gibi fazla bir hobim yok. Yani müzik klipleri çekiyorum. Ve de bu kanalımda arkadaşlar size yani Almanya'yı merak edenler için, yani Almanya'yı merak edenler için ya da buraya gelecek arkadaşlar için videolar çekiyorum. Yani buradaki yaşantıyla ilgili. Arkadaşlar böyle yani iş. Yani yaptığım işler bu. Bir bakalım mı? Kom ya. <laughs> Kom. Bakın. Bunlar paslanmaz ayaklar. Bu tür işler yapıyoruz. Onun dışında bakalım. Yani sadece evet. Kalk. Yani sadece çekimler değil. Bakın ağır işler de yapıyoruz. Mesela bunlar bitmiş işler. Yani gördüğünüz gibi. Evet, Almanya'da çok iş var mı? Var. Yani var. Yani yok diye bir şey yok. Bir de ben yani eskiden beri de arkadaşlar mesela büyük bir kaza geçmiş. Ben normalde Türkiye'de emekliyim, mali emekliyim. Mesela gönüllü bir askerlik yaptım. Gazi oldum, bitirdim. Onun dışında yani emekli olduğum halde yine çalıştım. Nasıl çalıştım? Kolum bayağı bir büyük bir hasar aldı. Yani plastik kas falan var. Hani normalde doktorum beni şaşırdı. İşte sporla, işte metal işiyle düzelttim. Bunun için metal işini bırakamıyorum bir şekilde. Onun bir borcum var diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar yani pelteksini güçlendirmek için parmaklarımın gitar. Yani benim hayatta arkadaşlarımın bir tanesi gitardır, bir de metal işidir. Dedim ki benim bir borcum var ama benim kolumu düzelten bunlar oldu. Ağır işte olsa seviyorum. Yani çalışmayı zaman sevdim. Öyle söyleyeyim. Yani Almanya'da arkadaşlar bu var. Arkadaşlar kısa bir ufak bir ara vereyim. Eğer değilseniz, yani abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirim zilini arkadaşlar açmayı unutmayınız ki bir sonraki videolarda görebilirsiniz. Coşkun Metal Dekor, bu işi öğrettiğim bir kanal var. Onun dışında Coşkun Film Prodüksiyon, müzik klipleri çekiyorum. Bir de arkadaşlar Almanya'da Bir Türk Bin Yaşam. Yani şu anki çektiğim, <laughs> alo, willkommen. Çektiğim bu kanal. Öyle söyleyeyim. Lütfen merak ettiğiniz ne konular varsa arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben her konuda arkadaşlar video çekiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.